Uzak Şehir dizisinde sahne ile gerçek arasındaki çizgi tamamen silinmiş durumda. Setten sızan iddialar, kulislerde dolaşan söylentiler, magazin sayfalarına düşen söylentiler bir yana, izleyiciler artık tek bir soruya kilitlenmiş durumda. Cihan ile Alya arasındaki sahne aşkı gerçekten tutkuya mı dönüştü? Dizi son haftalarda reyting rekorlarını alt üst ederken perde arkasında yaşananlar dizinin geleceğini bile etkileyebilecek kadar büyük bir karmaşaya dönüşmüş durumda. Tüm bu konuşulanlar elbette tamamen dedikodu olarak geçiyor, ancak söylentilerin ardı arkası kesilmiyor. Kulislerden sızan iddialara göre Cihan karakterine hayat veren oyuncu ile Alya'yı canlandıran genç yıldız son haftalarda senaryoda yer alan duygusal sahneleri fazlasıyla içselleştirmiş. Özellikle son bölümdeki o meşhur yağmur altında geçen sahnenin çekimleri sırasında yönetmenin kes komutuna rağmen çiftin uzun süre göz göze kalması set çalışanlarının bile dikkatinden kaçmamış. Bir set çalışanının iddiasına göre bu sahnenin ardından aralarında bir elektrik oluşmuş. Elbette kimse kesin konuşamıyor ve herkes bunlar sadece set dedikodusu demekle yetiniyor. Ancak bu söylentiler sosyal medyada kısa sürede yangın etkisi yaratmış durumda. Öte yandan Cihan'ın özel hayatı da bu iddiaların gölgesinde yeniden gündeme geldi. Bir süredir adı başka bir oyuncu arkadaşıyla anılan Cihan'ın bu söylentiler sonrası sosyal medyada tüm fotoğraflarını silmesi bir şeyler mi oluyor sorularını da beraberinde getirdi. Bazı magazin hesapları bu hareketin tamamen tesadüf olduğunu, oyuncunun sadece yeni sezona temiz bir başlangıç yapmak istediğini söylese de fanlar arasında Alya için mi yorumları hızla yayılmış durumda. Yine de tüm bunların kesinlikle doğrulanmamış iddialar olduğunu, dizi ekibinin de bu tür söylentilere herhangi bir açıklama yapmadığını belirtmek gerekiyor. Alya cephesinde ise durum daha da ilginç. Genç oyuncunun son haftalarda basına fazla görüntü vermemesi, röportaj tekliflerini geri çevirmesi ve özellikle sosyal medyada neredeyse hiç paylaşım yapmaması bir şeyleri saklıyor mu dedikodularını körüklemiş durumda. Bazı kaynaklar oyuncunun bu sessizliğinin ardında diziyle ilgili yaşadığı duygusal yoğunluk olduğunu öne sürüyor. Yani iddiaya göre Alya karakteriyle öylesine özdeşleşmiş durumdaki rolün getirdiği duygusal karmaşayı gerçek hayatına da taşımış. Bu da hem set arkadaşlarını hem de yakın çevresini endişelendirmiş.
Tüm bunlar elbette kulaktan kulağa yayılan, doğruluğu kesinleşmemiş söylentiler. Ama söylentiler büyüdükçe büyüyor, diziye olan ilgiyi de daha da artırıyor. Dizinin senaristleri ve yönetmeni ise bu dedikodu fırtınasının farkında. Hatta iddialara göre yeni sezon senaryosu bu söylentilerden ilham alarak yeniden düzenlenmiş. Senarist ekibi, izleyicinin gerçek mi rol mü sorusuna cevap arayışını körükleyecek sahneler ekleyerek karakterler arasındaki duygusal gerilimi daha da tırmandırmış. Yani bir anlamda dizinin kendi hikayesi dedikodularla paralel ilerliyor. Bu da Uzak Şehir'i sadece bir dizi olmaktan çıkarıp izleyiciyi adeta bir gerçeklik oyununun içine çekiyor. Gelecek haftaki bölümlerle ilgili söylentiler de az değil. Bazı kaynaklara göre Cihan karakterinin büyük bir itiraf sahnesi geliyor. Bu sahnede Alya'ya olan duygularını tüm açıklığıyla dile getirecek. Ancak senaryonun ilerleyen bölümlerinde bu itirafın ardında büyük bir sır olduğu ortaya çıkacak. Kulislerde dolaşan bilgilere göre Alya'nın geçmişine dair şok edici bir detay da bu sahnede gün yüzüne çıkacak. Elbette tüm bunlar spoiler değil, sadece setten sızdığı iddia edilen söylentiler. Gerçek olup olmayacağını görmek için bölümler yayınlanana kadar beklemek gerekiyor. Yine bazı magazin kaynakları yönetmenle oyuncular arasında geçen gerilimlerden de söz ediyor. İddiaya göre son haftalarda yoğun çekim temposu yüzünden sette ufak tartışmalar yaşanmış. Yönetmenin bazı sahnelerde duyguyu fazla kaçırdınız diyerek çekimleri yeniden almak istemesi oyuncular arasında bir gerginlik yaratmış. Özellikle Cihan karakterini canlandıran oyuncunun bu sahne böyle olmalı diyerek karşı çıkması dedikodulara yeni bir boyut kazandırmış. Ancak tüm bu olayların profesyonel bir çalışma sürecinin parçası olduğu, dizi ekibinin arasında kişisel bir sorun bulunmadığı da özellikle vurgulanıyor. Alya ve Cihan hayranları ise tüm bu söylentilere rağmen çiftin birlikte kamera karşısına geçtiği sahneleri heyecanla bekliyor. Sosyal medyada açılan Ali Cih etiketi dizinin yeni sezon fragmanından sonra Türkiye gündemine girmiş durumda. Her ne kadar bu etiketler genelde hayran üretimi olsa da yapımcıların bu ilgiden oldukça memnun olduğu söyleniyor. Hatta iddialara göre yapım şirketi bu popülerliği fırsata çevirmek için diziye özel bir kamera arkası belgeseli hazırlığına başlamış. Gelecek haftalarda dizide büyük bir dönüm noktasına gelinmesi bekleniyor. Alya'nın geçmişinden gelen gizemli bir karakterin ortaya çıkacağı ve Cihan'la arasındaki bağda neler olacak sizce?